Bad Parenting. Oyun sürekli ailesi tarafından şiddet gören Ron'un hikayesini anlatıyor. Ron sürekli halüsinasyonlar gören küçük bir çocuktur. Ve aynı zamanda Ron maalesef kötü ebeveynlere de sahip. Ve oyunun hikayesi de bunu konu alıyor. Ron'un babası beyaz atlet giyen, alkolik, aynı zamanda küfürbaz bir baba. Ron'un annesi ise ailesinden kopuk yaşayan, ilgisiz bir anne ve sürekli eve geç gelmesi yüzünden kocasıyla kavga ediyor. Ron ise bu kavgalara sürekli şahit oluyor. Yaşadığı travmalar yüzünden Ron'un psikolojisi iyice bozuluyor ve Ron evin içinde sürekli kırmızı suratlı bir yaratık görüyor. Ona benzeyen boynu kırık bir oyuncak ile sürekli oyun içinde sohbet ediyor. Ron, Bay Kırmızı Surat'tan kurtulmaya çalışıyor. Sonrasında kaçtığımız bu kırmızı suratın aslında kim olduğunu görünce hikayeyi tamamen anlıyoruz. Ve siz de birazdan bizimle birlikte göreceksiniz.